12'ler çarpım tablosu.
12 kere 1, 12. 12 kere 2, 24. 12 kere 3, 36. 12 kere 4, 48. 12 kere 5, 60. 12 kere 6, 72. 12 kere 7, 84. 12 kere 8, 96. 12 kere 9, 108. 12 kere 10, 120.
Şimdi hızlı okuyalım.
12 kere 1, 12. 12 kere 2, 24. 12 kere 3, 36. 12 kere 4, 48. 12 kere 5, 60. 12 kere 6, 72. 12 kere 7, 84. 12 kere 8, 96. 12 kere 9, 108. 12 kere 10, 120.
Şimdi karışık okuyalım.
12 kere 3, 36. 12 kere 6, 72. 12 kere 5, 60. 12 kere 7, 84. 12 kere 1, 12. 12 kere 9, 108. 12 kere 2, 24. 12 kere 10, 120. 12 kere 4, 48. 12 kere 8, 96.
Çarpım tablosunu indirmek için tıklayın.